Y gezegeninden herkese merhabalar. Ben kimya öğretmeni Ezgi Hoca. Sizlerle beraber muhteşem bir seriye başlamıştık arkadaşım. Hocam bu seride neler yapıyoruz beraber derseniz TYT'ye ve MSÜ'ye hazırlanan öğrenciler için her hafta bir kimya branş deneme çözümü yapıyoruz. Haydi gelin bakalım 7 soruyla kimyayı bir güzel şöyle bir tekrar edelim. Hocam ilk sorumuzda ne var? Kimyanın ana disiplinleriyle alakalı kolay bir soru karşımıza geliyor. Biliyorsunuz ki muhakkak bir tane kolay soru aslında sınavda yer almakta. Bu da onlardan biri aslında. Analitik kimya deyince aklımıza ne gelecek derseniz maddeleri nitel ve nicel olarak ölçen disiplin nedir? Analitik kimyadır. Nicel analiz deyince madde miktarı tayini yapıyorduk. Nitel analiz deyince ise maddenin kimliğinin tayinini yapıyorduk. Analitik kimya bunlarla ilgilenen bir disiplin. Peki hocam fiziko kimya deyince aklımıza neler gelecek? Bakın fizikle kimyanın ortak alanı aslında bu. Hocam sıcaklık, basınç, derişim gibi aslında fiziksel etkilerin kimyasal maddelerde ve reaksiyonlardaki etkisini inceleyen kimya disiplinimiz nedir diyecek olursanız tabii ki fizikokimyadır. Yani bu seçenek de doğru. Hocam biyokimya deyince peki aklımıza ne gelecek? Biyoloji ve kimyanın bir arada olduğunu düşünebilirsiniz. Canlı kimyası aslında biyokimya. Yani canlı organizmalarda gerçekleşen kimyasal olayları inceleyen disiplinimiz biyokimyadır. Peki hocam bizim bir de İnorganik yani anorganik ve organik kimya olmak üzere iki disiplinimiz daha vardı. Burada neleri inceliyorduk derseniz organik kimya aslında organik bileşikleri yani temel elementi karbon olan bileşikleri inceleyen bir disiplindi. Ama anorganik kimya yani inorganik kimya ise organik olmayan bileşikleri incelerdi. Öyle temel elementi oksijen olan bileşikleri falan incelemiyordu. Asitlerin, bazların, tuzların incelendiği yer neresidir hocam dersen anorganik kimya yani inorganik kimya olarak karşımıza geliyor arkadaşım. Evet, geldik ikinci sorumuza. Hocam X atomu ile Y atomu birbirinin izotopuymuş. İzotop ne demekti? Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olan atomlar birbirinin izotopuydu. O zaman diyorum ki X elementinin protonu 19'muş, kütle numarası 39'muş, nötronuna ne kalır? 20 kalır. Çünkü 19 ile 20'nin toplamı 39 eder. Hocam Y elementinin kütle numarası 40'mış, protonu ne olacak? 19 olacak çünkü birbirinin izotopu olduğunu biliyorum. Peki hocam Y artı 1 iyonu ile de hemen artı 1 iyonunu da yazalım. Artık Y'nin proton sayısını biliyoruz değil mi? 19. Z atomu da birbirinin izoelektroniymiş. Hocam izoelektronik ne demekti? Elektron sayıları aynı olan tanecikler izoelektronik oluyordu. Artı 1 ile kaçı toplarsanız 19 eder? Tabii ki 18'i. Y'nin 18 elektronu varsa ve Z atomuyla bunlar izoelektronikse Z'nin de 18 elektronu olmalı diyoruz. Ve son olarak da X ve Z atomları birbiriyle izotonmuş. O zaman diyorum ki Z'nin ben X ile nötron sayısının aynı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü izoton demek nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olan iki atom izoton olabilir diyoruz. O yüzden X'in nötronu 20 ise Z'nin de nötronu ne olmalı arkadaşım?
20 olmalı. Peki hocam bunun dışında Z atomunun bize aslında bir iyon olmadığını, yani atom dediğine göre nötr bir yapı olduğundan bahsediyor aslında soruda. Yani iyon yükü 0. Hocam nötr bir atomda elektron sayısı proton sayısına nedir zaten? Eşittir. O zaman böylelikle protonla nötronun toplamından biz kütle numarasını ne olarak bulabiliriz? 38 olarak bulabiliriz. Peki bana ne soruyor? Z atomunun toplam tanecik sayısını soruyor. Hocam toplam tanecik sayısı deyince neleri toplamam lazım? Proton, elektron ve nötronun aslında toplamının size kaç olduğunu soruyor. Toplam tanecik sayısından kastı bu. Hocam protonla nötronun toplamını zaten biz şurada ne bulduk? 38 bulduk. O zaman protonla nötronun toplamı 38. Elektronumuz da neydi? 18'di. O zaman 38 ile 18'i topladığımız zaman 56 olarak toplam tanecik sayısını ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Böylelikle bu soruyla beraber aslında izotop, izoelektronik ve izotonu tekrar ettik. Ve bir tane de ben ekstradan hap bilgi ekliyorum. Bir de bizim neyimiz vardı? İzobar atomlarımız vardı. Hocam izobar deyince de neleri aynı olacaktı? Kütle numaraları aynı olup proton sayıları farklı olan iki element aklımıza gelecekti. Mesela bunun kütlesi 40, bunun kütlesi de 40 olsun ama bunun atom numarası 20 iken bunun atom numarası 18 olsun. Örnek verdim. O zaman böyle bir durumda X ve Y birbirinin neyi olurdu? İzobarı olurdu. Bunu da hatırlatmış olalım. Geldim bir başka soruya. Hocam periyodik sistem kesiti verilmiş ve periyodik sistemle alakalı bir soru görüyorum. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi bir kere şunu biliyorum. Hidrojen 1A grubu elementi. Kalsiyum 2A'da. Şurası neydi arkadaşım? 3A, 4A, 5A, 6A, 7A diye gidiyor. Burası da ne? Soy gazlar yani 8A. Hocam hidrojen ve sodyumun kimyasal özelliklerinin farklı olduğunu söylüyor. Bakın normalde aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir. Ancak hidrojen 1A'da bulunan bir ametaldir. Normalde 1A grubu metalken hidrojen burada istisnaydı. Yani kendisi bir ametaldi. O zaman kimyasal özelliği evet farklı. 1A metalken bir metal arkadaşım doğru. Ama mesela ben helyumla argonu seçecek olsaydım tabii ki kimyasal özellikleri benzer diyecektim. Çünkü aynı grup elementi bunlar. Peki hocam kalsiyuma geldim. Kalsiyumun son katmanında kaç elektron var? 2 elektron var. Nereden anladım? Çünkü 2A'da bulunuyor. O zaman diyorum ki bileşiklerinde metal olduğu için tabii ki o 2 elektronu ne yapar? Verir. Vererek katyon olur. Yani artı 2 yüklenir. O zaman diyorum ki bu da doğru bir bilgi. Hocam ametalik aktifliği en yüksek olan karbondur diyor. Bir kere ben neyi biliyorum? Yukarıdan aşağıya doğru metalik aktiflik yani metalik özellik artarken ametalik özellik azalırdı. O zaman biz ametalik aktifliği yüksek olanı seçeceksek yukarıdan seçmeliyiz. Ve soldan sağa doğru giderken de 1A'dan 8A'ya doğru gittiğimiz için neye doğru gidiyoruz? Ametallere doğru gidiyoruz. Yani en sağdan ve en yukarıdan seçmeliyim. Kim geldi? Karbon geldi. Çünkü 8A zaten soy gaz. Onlar ametal değil. O zaman ametalik aktifliği en yüksek olan karbondur bilgisi de doğru geldi mi? Geldi. Peki hocam Birinci iyonlaşma enerjisi en yüksek olan element helyumdur diyor. Neyi biliyorum? Yukarıdan aşağıya doğru iyonlaşma enerjisi ne olurdu arkadaşım? Azalırdı. Çünkü atom yarıçapı büyüyordu. Atom yarıçapı büyüdüğü için iyonlaşma enerjisi azalıyor. Peki hocam soldan sağa 1A'dan 8A'ya doğru ne vardı? 3 aşağı 5 yukarı diye bir kuralım vardı. Yani 1A'nın iyonlaşma enerjisi 3A'dan küçüktü. 3A'nın 2A'dan küçüktü. Sonra 4A diyorduk. 5'i yukarı aldım. 6A 5A diye sıraladım ve 7A 8A şeklinde soldan sağa doğru iyonlaşma enerjisinin aslında arttığını söylüyorum. Ama şurada istisnalarım vardı değil mi? Ama sonuç olarak en yüksek iyonlaşma enerjisinin kimdeydi? Tabii ki soy gazlardaydı. O zaman ben burada bir kıyas yapacak olursam iyonlaşma enerjisi en yüksek olan elementim kim olur? 8A'da bulunan helyum olur. Bu bilgi de doğru geldi. Peki hocam değerlik elektron sayılarını kıyaslamam gerekirse kocaman bir şuraya yıldız atıyorum. Normalde elementler değerlik elektronlarına göre gruba yerleşirdi değil mi? Yani baktığımda 1A grubunda bulunan elementlerin hepsinin değerlik elektronu 1. Ama şurada bir istisna vardı. Helyumun değerlik elektron sayısı 2 olmasına rağmen kendisi hangi grupta bulunurdu? 8A'da bulunurdu. O yüzden diyorum ki argonla helyumun değerlik elektron sayısı birbirine eşit değildir arkadaşım. Argonun 8 değerlik elektronu varken helyumun 2 değerlik elektronu vardır diye söylemiş olalım. Geldim bir başka soruya. Arda'nın yazılıda kimyasal bağlarla ilgili yazdığı yukarıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diye bize soruyorlar. Bir şey dikkatini çeksin. Burada oktet var, güçlü etkileşim var, zayıf etkileşim var, Lewis var. Bakın birçok aslında kimyasal bağlarla ilgili bize bilgiler vermişler. Tek tek hepsini ayrı ayrı çözeceğiz. Hocam atomlar ve iyonlar arası etkileşimler moleküller arası etkileşimlerden daha kuvvetlidir diyor. Moleküller arası etkileşim zayıf etkileşimdi değil mi? İşte burada dipol dipoller vardı, Van der Waals bağları vardı, London etkileşimleri vardı. Ama atomlar arası etkileşimler neydi? Kimyasal bağları bize veriyordu. Yani o zaman diyorum ki atomlar arası etkileşimler güçlü etkileşimdir, daha kuvvetlidir bilgisi doğru. Hocam karbondioksit bileşiği molekül içi bağları polarken molekülün kendisi apolardır diyor. Hemen karbondioksitin şuradaki Lewis yapısından aslında yararlanarak bunun açılımını şu şekilde ne yapabilirim? Yapabilirim. Hocam ben bunu açamıyorum hala diyen bir arkadaşım varsa lütfen kimyasal türler arası etkileşimler ünitesine bir daha çalışsın. Çünkü bu kısım önemli ve orada aslında biz bunu Lewis nokta yapısıyla beraber öğrendik. Sizi o konuya geri göndermek istiyorum. Peki hocam geldim, karbondioksiti açtık. Şimdi ne yapacağız? Hocam merkez atom kim burada? Karbon. Çünkü merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yok ve en çok bağ yapan atom merkez atom oluyordu. Yani karbon burada merkez atom ve bunun üzerinde noktacığım yok. Ortaklanmamış elektron çiftim yok. Bundan dolayı bu molekülüm nedir? Apolardır. Bakın molekül bakımından Apolar kısmı şurada doğru. Hocam molekül içi bağlara nasıl bakıyordum? Gelelim o kısma. Molekül içi bağ dersem iki atomun arasındaki bağa bakarsın. Karbonla oksijen atomu arasındaki şu kimyasal bağa bakıyorum. O yüzden diyorum ki molekül içi bağı polar kovalent mi apolar kovalent mi ona karar vereceğim. Birbirinden farklı türde iki ametal bir araya gelmiş. Yani polar kovalent bağ olduğunu anlamış oldum. Hocam oksijen oksijen arasındaki kimyasal bağ olsaydı işte o zaman aynı cins iki ametal bir araya geldiği için apolar kovalent bağ diyebilirdiniz. Ama şu an farklı cins ametaller bir araya geldiği için molekül içi bağları polar kovalent bağ, molekülün kendisi ise apolar olarak karşımıza geldi. Moleküle bakarken merkez atoma bakmamız gerektiğini lütfen unutmayın. Geldim bir diğerine. Hocam sodyum ile klor arasında oluşan bileşiği güçlü etkileşim olan iyonik bağdır diyor. Hocam sodyumun atom numarasını 11 vermiş. Nasıl açarım? 2, 8, 1 diye açarım. Klorun atom numarasını 17 vermiş. Nasıl açarım? 2, 8, 7 diye açarım. Bu adam 1A'da bulunan bir ne? Metal. Hocam 1A, 2A, 3A genellikle metaldi. 4A, 5A, 6A ve 7A ise genellikle neydi? Ametal. Sonuç olarak bir metalle bir ametal arasındaki bağ iyonik bağ mıydı? Aynen öyle. Yani güçlü etkileşim olan iyonik bağı yakalamış olduk. Bu da tamam. Hocam bu da doğru o zaman. Bu da doğruydu. Ya 3 yanlış ya 4 yanlış diyeceğiz. Tüm atomlar temel hal elektron düzenlerini soy gaz atomlarınınkine benzetmek için oktet kuralını uyarlar diyor. Buna bir hatalı olduğuna dair bir çarpımızı atıyoruz. Hocam çünkü tüm atomlar oktetini tamamlamak zorunda değildir. Hocam dubletini de tamamlayabilir. Oktet ve dublet neydi? Son katmanını 8 elektrona tamamlıyorsa oktet kuralına uyardı bir element, ama son katmanını 2 elektrona tamamlıyorsa dublet kuralını tamamlardı. Çoğunlukla oktetini tamamlıyorlar ama dubletini tamamlayan elemente örnek hocam ne verebiliriz dersen lityumu verebilirsin. 2'ye 1 diye açtım. Atom numarası 3 ve bir elektronu ne yapacak? Verecek. Verince hocam kime benzedi? Helyuma benzedi. Helyumdaki gibi 2 elektrona sahip oldu. Yani lityum bir elektronu verdikten sonra helyuma benzediği için ne olmuş oldu? Dubletini tamamlamış oldu. O zaman bazı elementler oktetini tamamlarken bazıları dubletini tamamlar. O yüzden 3'te hata yapılmış. Ve son olarak tabii ki 4. öncüle de bakalım. Hocam hidrojen ve flor arasında oluşan molekülün Lewis formülü bu şekildedir diyor. Doğru. Nereden anladım? Hidrojenin atom numarası 1. Yani 1 elektronu var. Florun atom numarası da 9. Hocam bunu da açalım. Nasıl açacağım? 2'ye 7 diye açacağım. Florun o zaman son katmanında 7 elektron olduğu için Lewis'ini çiziyorum. 7 tane nokta koyacağım. Önce teker teker 4 noktayı koydum. 5.'yi ve 6.'yı da koydum. Bir de neyi koyacağım? 7.'yi koyacağım. 7 noktasını çizdim.
Bir tane yalnız elektronu var. Yani bu ne yapacak? Bağ yapacak. Yalnız olan elektron bağ yapar. Unutma. Hocam hidrojenin Lewis yapısını düşünecek olursam onun da bir noktası var. Çünkü bir elektronu var. İşte bu elektronla bu elektron eşleşecek. Bakın şurada eşleşmiş. O yüzden bu Lewis nokta gösterimi de doğru mudur? Doğrudur diyeceğim. Olay bu kadar basit arkadaşım. Geldim bir diğer soruma. Aynı sıcaklıkta 3 tane sıvım var. Aynı anda eşit kütleli birer bilye gönderiyorum. Z sıvısına atılan bilye en kısa sürede, X sıvısına atılan bilye ise en uzun sürede kabın tabanına ulaşıyormuş. Yani şunu yakaladım. Z sıvısına attığım hemen kısacık bir sürede tabana ulaştı. Ama X sıvısına attığım bu bilye daha geç tabana ulaştı. Buradan neyi anlarım? X sıvısının viskozitesinin çok yüksek olduğunu anlarım. Çünkü viskozitesi yüksekse o sıvı akmaya karşı ne yapıyordur? Direnç gösteriyordur. Bu yüzden de bilye tabana ne yapar? Daha geç ulaşır diyeceğim. Hocam o zaman ben burada 3 kabın içerisinde bulunan sıvıların viskozitelerini kıyaslayabilirim. Bana şurada verilen bilgiden yola çıkarak bu karara vardım. Diyorum ki X sıvısının viskozitesi Y'den büyüktür. Y'ninki de Z'den büyüktür. Bu şekilde karşılaştırdım. Ve şunu söyledik az önce. Dedik ki viskozite sıvının akmaya karşı gösterdiği dirençtir. Yani akıcılığın tersi viskozitedir. O zaman şöyle bir sıralama yaparsam akıcılıklarında bu sıvıları ne yapmış olurum? Kıyaslamış olurum. Böylelikle en akıcı sıvının Z olduğunu buluyorum. 3 sıvının da viskozitesinin farklı olduğunu buluyorum. Ve geldim üçüncü öncüle. Hocam sıvıların sıcaklığını arttırırsam bilyeler tabana daha mı kısa sürede ulaşır diyecek olursan arkadaşım viskozite sıcaklığa bağlıdır. Unutma, sıcaklık arttıkça viskozite değeriniz azalır gençler. Buna en güzel örneği günlük hayattan baldan verebiliriz. Biz balı buzdolabında saklamayız. Oda koşullarında saklarız. Hocam sebebi ne? Çünkü sen sıcaklığı arttırdığın zaman viskozite düşüyor. Oda sıcaklığında bulunan bir balın viskozitesi daha düşüktür. Yani akıcılığı daha fazladır. Ama buzdolabına koyduğunuz anda sıcaklığı düşürdüğünüz için viskozite ne olur diyeceğiz? Ters orantı olduğu için viskozite artar diyeceğiz. Yani balın akışkanlığını siz azaltmış, viskozitesini arttırmış olursunuz buzdolabına koyduğunuzda ve o yüzden buzdolabından çıkan balın ekmeğin üzerine sürülmesini ne yaparsınız? Zorlaştırırsınız. Viskozitesi fazla olduğu için. O zaman sıcaklığı arttırırsam viskozite düşer. Viskozite düştüğü için de tabana ulaşma süresi ne yaptı arkadaşım? Kısalmış oldu. Evet, güzel bir soruydu bence. Bu şekilde bir soru, viskoziteye ait bir soru tabii ki gelebilir mi sınavda hocam derseniz gelebilir. Bunun dışında bir karışım sorusu görüyorum. Çözünen madde oranının diğerlerinden daha fazla olduğu çözeltilere derişik çözelti denir diye bir tanım vermişler.
Hangisi diğerlerine göre daha derişiktir diye sormuşlar. Bakın daha geçmiş yıllarda MSÜ'de de TYT'de de derişikten seyreltiye doğru karışımların sıralanması sorusu çıktı. Yine bu tarz bir soru karşınıza gelebilir. Derişik seyreltik sorusu karşımıza çıkabilir. O yüzden diyoruz ki hocam derişik çözeltide neyi söyledi? Çözünen madde oranı hangisinde daha fazlaysa o çözelti daha derişiktir diyorum. Hemen çözeltilerimi eşitliyorum. Hocam hepsini 200 gram suda eşitleyebilirim. Şu kabı 200 gram su yaptığım anda 2 ile genişletiyorum. O yüzden yukarıdaki tuz miktarımda ne oluyor? 20 gram oluyor. Burada zaten 200, 10 gram tuzum oldu. Hocam bu kabı 4 ile genişletiyorum. 200 gram suyum oluyor. 4 ile genişlettiğim için 40 gram burada neyim oldu? Tuzum oldu. Mesela şu 3 kabı kıyaslayın. Üçünde de su miktarı eşit. En fazla tuz kimde var? Burada var. O zaman diyorum ki A ve B tabii ki C şıkkındaki karışıma göre daha seyreltik. C daha ne oldu? Derişik oldu. Geldim E şıkkına. Hocam 200 gram suda 15 gram tuz var. Burada 40 vardı. O yüzden C E'den daha derişik. Burayı da 2 ile genişletirsem 200 gram suda 10 gram ne olur arkadaşım? Tuzun olur. Bu da daha seyreltik olmuş oldu. Yani C seçeneğinde verilen kabımız daha derişik olmuş oldu. Geldim bir diğer soruma. X, Y, Z maddeleriyle ilgili verilen bilgilere göre bu maddeler aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuşlar. Şıklara şöyle bir göz gezdirin arkadaşım. Asit, baz ya da tuz olduğunu fark ediyorum bu maddelerin. Yani hangisi asit, hangisi baz, hangisi tuz ona karar vereceğim. Hadi gelin bakalım soruda ne bilgiler vermişler. X çözeltisi kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştürüyormuş. Yani kırmızı turnusol kağıdını maviye dönüştüren maddeler neydi? Bazdı değil mi? Tam tersi mavi turnusol kağıdını kırmızıya dönüştürüyorsam da o zaman aside batırdığımı anlıyordum ben. O zaman diyorum ki bu bilgiden X çözeltisinin baz olduğunu anladım. Hocam KOH bir bazdır. Potasyum hidroksit, HNO3 nitrik asit gitti. HCl neydi? Hidroklorik asit, tuz ruhu gitti. KOH bir baz. Kalsiyum hidroksit yine bir baz. O zaman 3 şıkkı indirdim. Hocam Y çözeltisi X ile tepkime vermiyormuş. Şimdi bakın Y çözeltisi bir asit olursa bazla ne yapar? Tepkime verir. Asit bazlar tepkimeye girerek tuz ve su açığa çıkartırdı. Tepkime vermediğine göre o da kendisi de ya tuz ya da baz olacak. Hocam NaCl olabilir mi? Olabilir. HCl olamaz. Çünkü eğer Y HCl ise yani bir asitse X'e tepkime vermeliydi. KOH da olabilir mi? Olabilir. O zaman cevabınız ya Adana ya Edirne. Hocam derişik Z çözeltisine ben bakır metali attığımda tepkime gerçekleşiyormuş. Hocam bakır metali nasıl bir metaldi? Yarı soy metaldi değil mi? Ve yarı soy metaller oksijenli asitlerle tepkime verirdi. Yani o zaman diyorum ki hocam oksijenli asitten kastın ne? Mesela H2SO4 ile tepkime verirdi. HNO3 ile nitrik asitle tepkime verirdi ama oksijensiz bir asitle tepkime Vermezdi. O yüzden diyoruz ki cevabımız ne geldi? E seçeneği gelmiş oldu. Evet arkadaşım, bir denemenin daha sonuna geldik. Lütfen yeni bir kanal olduğum için kanala abone olup like atmayı unutmazsan beni çok mutlu edersin. Yorumlarda muhakkak kaç net yaptığını bana yazarsan çok memnun olurum. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.